Şimdi şöyle bir şey düşünelim. YouTube'a başlayacaksınız, kameranın karşısına geçtiniz, ilk videonuzu çekmeye başladınız, ardından videonuzu YouTube'a yüklediniz, her şey mükemmel. Yükledikten sonra ise yayınladığınız zaman yüz binlere ulaşacağınızı, bir anda milyonlar izleneceğinizi ve havadan size şu şekilde bir plaket verileceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bunu nereden biliyorum? Bunu kendimden, kendi tecrübelerimden biliyorum. İşte bu videoda ise size gerçek anlamda işinize yarayacak taktikler vereceğim. Böylece YouTube'a başlayan ve YouTube'a başlamayı düşünen herkes için faydalı olacağını düşünüyorum. Öyleyse hoş geldin. Ben Mehmet Üzüm. Umarım ki keyifleri iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. Ben de sizlere her zaman olduğu gibi kaliteli ve faydalı içerikler üretmek için çalışıyorum. Destek olmak adına birkaç saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Geri dönüşleriniz benim için çok ama çok önemli. Şimdi hemen şunu da söylemek istiyorum. YouTube'a başlayan ve başlamayı düşünen herkes yorum bölümüne YouTube eğitimi yazsın. Böylece herkes birbirinin kanalına girsin, videoları beğensin, bir etkileşim sağlasın. Bu da bir trafik yaratacaktır. Bunun için bir forum gibi düşünün. Herkesi yorum bölümüne bekliyorum. Ayrıca ben de bu kanallara girip videoları izleyeceğim ve yorum da yapacağım. Böylece herkes için faydalı olacaktır. Ben de kimler YouTube'a başlamayı düşünüyor bir görmüş olurum. Güzel olacaktır. Şimdi sizler için bazı maddeler hazırladım. Bu maddeler üzerine konuşalım istiyorum. Birincisi, tutkulu olduğunuz bir alan belirleyin. Benim tutkum fotoğraf ve video alanıydı ve bu alanla alakalı içerikler üretmeye çalıştım ve üretiyorum da hala. Doğal olarak da kendime bir alan belirledim ama bu alanı çok dar tutmadım. Biraz genişlettim. Arada fotoğraf, video, düzenleme, üretim aşaması, bazen teknoloji derken hakim olduğum ve bilgi paylaşabileceğim bir alandan ilerledim. Sizin de YouTube'a başlayacağınız zaman bu şekilde kendinize tutkulu olduğunuz bir alan veya hakim olduğunuz bir alan belirlemeniz gerekiyor ki ilerleyebilin. Aksi takdirde oldukça zor olacaktır. Bu bir araba olabilir, eğlenceye karşı tutkulu olabilirsiniz. İşte komedi sizin için çok önemlidir. İşinizle alakalı bir tutkunuz vardır. Bunu YouTube'a taşıyabilirsiniz. Kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Üreteceğim videolar benim kimlere hitap ediyor? Şöyle bir düşünelim. İşte bu soruyu kendimize sorarak kendimize bir alan belirliyoruz. Şimdi bir diğer nokta ise aslında bu durumu süpermarket gibi düşünelim. YouTube kocaman bir süpermarket ve bu marketin içerisinde milyonlarca ürün var. Dünyanın en büyük süpermarketi. Ve bu süpermarketin içerisinde farklı kategoriler var. Şöyle düşünelim. Eğitim, eğlence, işte bilgi, oyun, pek çok şey ve bununla ya da bilim. Bunların her birinin kitlesi farklı ve her birinin konumlanması da farklı. Süpermarketin içerisinde bazen dolaşırız, deriz ki ya bu ürün de kim alıyor burada?
Onun bile bir alıcısı var. Yani her şeyin, bir kere bunu öğrendim, YouTube'da her şeyin bir alıcısı var. Ve aynı zamanda siz de kendinizi marketin neresinde bulunacaksınız? Buna göre konumlandırmanız gerekiyor. Bu market örneğine biraz sonra tekrar değineceğim. Bir diğer nokta ise korkunuzla yüzleşin. Evet, yani YouTube'a başlamayı düşünen pek çok kişiden aldığım cevap, ben başlamak istiyorum ama bir şeylerden dolayı korkuyorum. Ya kamera karşısında olmaktan korkuyorum ki başlangıçta ben de birazcık böyleydim. Alışık olduğum bir alan değildi. Ama bu zamanla beraber bunu yeniyorsunuz. Aynı zamanda ise şöyle bir gerçek de var. İlk videonuz kesinlikle ama kesinlikle kötü bir video olacak. Benim ilk videoma şöyle bir bakalım.
Hepiniz hoş geldiniz. Sokak fotoğrafçılığına yeni başlayacaksanız size yardımcı olabilecek birkaç öneride
Kesinlikle kaliteli bir video değil. Ama devam ettikçe videolarınız da güzelleşecek ve daha kaliteli hale gelecektir. Bu gerçeği kabul etmemiz gerekiyor. Bir anda en iyi şekilde başlayamayız ki sadece YouTube'da değil, her alanda bu böyle. İşinizde de böyledir. Bir anda o işi öğrenemezsiniz. Zaman geçirdikçe o işi öğrenirsiniz. Ve bu süreç, öğrenme işlemi de süreçle beraber devam eder. Doğal olarak da bunun bilincinde olarak bir şeyleri ertelemeden hemen başlamalıyız. Özellikle 2021 yılı pandemi dönemiyle beraber izlenmelerin, trafiğin bu kadar arttığı bir dönemde, herkesin YouTube'a başladığı şu dönemde kesinlikle bu işlemi ertelemeyin ve başlayın. Bunun katkısına ilerleyen süreçte inanılmaz derecede şaşıracaksınız ve kimi noktalarda iyi ki başlamışım diyeceksiniz. Bu yüzden de dediğim gibi ertelemeyin. Şimdi bir diğer nokta, bu işin temelini öğrenmeden YouTube'da başarılı olmanız mümkün değil. Bunu isterdim başarılı olabilirsiniz demeyi ama bu mümkün değil. Şöyle düşünebiliriz. Bir basketbol oynayacaksınız ama basketbolda çok yeteneksiniz, işte boyunuz uzun, spora hakimsiniz ama siz oradan <laughs> potaya atmak gerektiğini bilmiyorsanız basket oynayamazsınız. İstediğiniz kadar donanımlı olun. Doğal olarak da işin kuralını bilmeniz gerekiyor. YouTube'un da kendine has çeşitli kuralları var, bilgiler var. Bunları öğrenmeniz lazım. Yani temelini öğrenmeniz lazım. Bunlar nedir? Thumbnail, başlık, açıklama, oynatma listeleri olsun. İşte Google, YouTube SEO mesela oldukça önemli. Google aramaları ve aynı zamanda YouTube entegrasyonu gibi aslında ya da kapak resmin hazırlanması, bayağı bir aşaması var. Bütün bunları öğrenmeniz kesinlikle gerekiyor. Dediğim gibi sizin tek başına kendi alanınıza hakim olmanız yeterli değil. Kendinizden uzak yeni bir alana geçiş yapacaksınız. O alanı da tanımanız gerekiyor. Ama bu çağın güzelliklerinden birisi ise artık bu işlemi öğrenebileceğiniz Bir sürü video var. YouTube'a girip aradığınız zaman zaten bu verilere çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir sürü online eğitimler de var. Bunlardan da faydalanmanızı tavsiye ederim. Hatta hazır yeri gelmişken şundan da bahsetmek istiyorum. Benim de hazırlamış olduğum kapsamlı YouTube eğitim seti var. Udemy üzerinden yayınlamış olduğum oldukça kapsamlı bir eğitim seti, 12 saatin üzerinde ve şöyle bir kahve fiyatına, Türk kahvesi fiyatına bu eğitim setinden yararlanabiliyorsunuz. Bunu daha önce bir videomda da söylemiştim. Artık teknoloji o kadar ilerledi ki bilgiye erişmek çok hızlı hale geldi. Doğal olarak bundan faydalanın. Bir kişiden siz şimdi bir atıyorum 200 binlik bir YouTuber'a gidin ya bana bildiğin her şeyi paylaş, sana 20 lira 30 lira para vereceğim deyin. Bunu kabul eder mi? 12 saat boyunca bunun anlatımını yapar mı size? Yapmaz. Hiç kimse yapmaz. Şuradan 20 liraya artık marketten adam akıllı bir şey bile alamıyorken doğal olarak da şunu demeye çalışıyorum. Bu tarz eğitimlere mutlaka yatırım yapın. İlla benim eğitim setim olmak zorunda değil. Bu işin temelini öğrenecek, en iyi nereden öğreneceğinizi düşünüyorsanız mutlaka yatırımınızı yapın. Bilgiye hızlı bir şekilde erişerek size zaman kazandıracak bilgiler olacaktır. Ve kendi eğitim setim hakkında da şunu söyleyebilirim. Zaten videonun açıklama kısmına da gerekli linkleri koyacağım. Udemy üzerinden yayınladığım 12 saatin üzerinde A'dan Z'ye bildiğim her şeyi paylaştım. Bütün bu YouTube sürecinde neler deneyimledim bunları detaylı bir şekilde paylaştım. Bir eğitim setiydi. Zaten YouTube'da da videolar çekiyorum ama burada her şeyin derli toplu olması için böyle bir eğitim seti hazırlamıştım. Dediğim gibi bu alana meraklıysanız bakmanızı tavsiye ederim. Çıkacak oynatma listesinden bu eğitim seti hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. İsterseniz de mehmetuzum.com'a girerseniz şöyle bir güzel bir haberim de var. Yayınlamış olduğum çeşitli kuponlar var. Bu kuponları kullanarak indirimli bir şekilde eğitim setinden faydalanabilirsiniz. Bu arada eğitim setinden de binlerce öğrencim faydalanıyor ve oldukça da mutlular. Zaten gelen yorumları incelediğiniz vakit ne kadar memnun kaldıklarını da görebilirsiniz. Seni de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Bu arada bu eğitim setinin şöyle bir güzel yanı da var. Normalde bunu YouTube'da yapmaya çalıştım ama yetişemedim. Bu eğitim setini aldığınız zaman bana doğrudan ulaşabiliyorsunuz. İçerisinde soru cevap bölümü var. Bir bölüm kafanıza mı takıldı? Doğrudan bana sorun. Size 24 saat içerisinde geri dönüş garantisi veriyorum. Aynı zamanda ise kanal incelemeleri gibi ekstra bölümler de var. Zaten başlıklara girip kendiniz de içerisinde neler var inceleyebilirsiniz. Böylece eğitim setine bakmanızı da tavsiye ederim. Öyleyse bir diğer önemli nokta ise YouTube'a başlayan herkesin ama herkesin bir strateji belirlemesi gerekiyor. Bu da nedir? Belirlediğimiz alanlardan bizim bir 3 başlık oluşturmamız gerekiyor. Yani örneğin fotoğraf.
Fotoğraf tek başına çok dar bir alan. Bunu hafif genişletmek lazım. Yani içerisine mesela hem video hem de teknolojiyi mesela ben kendim koydum. Sizler de kendi alanınız ile alakalı 3 başlık belirleyin. Bu 3 başlıkla beraber ilerlemeye çalışın ve bir stratejiniz olsun. Ve bu stratejiye ek olarak ise planlama yapmanız gerekiyor. Yani sadece bir video çekip paylaşmayın. Bu en sık bence yapılan hatalardan birisi. Bizim planlama yapmamız lazım. Tamam, bu haftayı çözdük. Ama haftaya ne yayınlayacağız? Ondan sonraki hafta ne yayınlayacağız? Videolar hangi günde olacak? Arka arkaya aynı tarz videolar paylaşırsam izleyiciler sıkılır mı? Arada farklı şeyler katarak zenginleştirmem mi lazım? Bütün bunları planlamanız ve kendinize bir yayın programı hazırlamanız gerekiyor ki bu alanda başarılı olun. Ve aynı zamanda bunun şöyle bir katkısı da var. Ben de sanırım YouTube'daki bu kendi hayatımda da bunu çok sık kullanıyorum ve çok büyük artısını gördüm. Eğer ki yayın programı yaparsanız vaktiniz de çok olumlu bir şekilde geçiyor. Yani kamera karşısına geçtiğinizde, bilgisayarınıza geçtiğinizde ya ben bugün ne yapacağım ya diye düşünmüyorsunuz. Ne yapacağınız, planınız, programınız belli, doğrudan çalışmaya başlıyorsunuz. Bu da daha verimli bir şekilde üretmenizi sağlıyor. Doğal olarak planlama yapmanızı tavsiye ederim. Bir diğer nokta ise tabii ki kaliteli içerikler üretmemiz lazım. Evet, YouTube'da izlenmeler arttı, trafikler arttı ama aynı zamanda şöyle bir şey de var. Rekabet de arttı. Sizin diğerlerinden ayrılmanız için daha özgün içerikle beraber kaliteli içerikler üretmeniz gerekiyor. Ne yazık ki bunun aksi şu anda çok fazla mümkün değil. Çünkü dediğim gibi her alanda çok kaliteli içerikler gelirken sizin de o içeriklerden bir farkınız olması gerekiyor. Tabii ki bu fark sadece videoların kaliteli olmasıyla değil, görsel kaliteyi söylemiyorum sadece. İçeriğin zenginliğinden ve kalitesinden bahsediyorum. Örneğin şöyle ki bir kişinin muhabbeti, esprisi çok iyidir. O kanalın zenginliği odur. Ya da bir kişi çok güzel bilgiyi aktarıyordur. Onun zenginliği oradan gelir. Doğal olarak kendinize göre bu alanı belirleyip ve bu alanda kaliteli bir şekilde iş üretmeniz gerekiyor. Kısa bir ara vereyim, bayağı hızlı konuştum. Şimdi bir diğer nokta ise sanıyorum ki özellikle YouTube'a başlayanların erken pes etmesinin nedeni size tamamen gerçeklerden bahsedeceğim. YouTube gelirleri konusu. YouTube'dan gelir elde etmeniz için milyonlar izlenmenize gerek yok. Herkes bu şekilde düşünüyor ama bu tamamen yanlış. Bizim biraz önce de söylediğim gibi doğru stratejiyi belirlememiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir örnek vereyim size. Mesela iki tane kanal düşünelim. Birincisi milyonlar izleniyor. Diğeri ise 10 binler izleniyor. Şöyle bir düşünecek olursak hangisi daha çok YouTube aracılığıyla gelir elde ediyor olabilir?
Tabii ki milyonlar izlenen diyebilirsiniz. Ama kendini doğru bir şekilde konumlandırmadıysa 10.000 izlenen daha çok gelir elde edebilir. Türkiye'de YouTube AdSense gelirleri inanılmaz derecede düşük. İnanılmaz derecede. Sadece AdSense gelirleriyle ayakta kalmanız için milyonlar izlenmeniz lazım. Ama bir diğer taraftan o 10.000 izlenen adam kendini iyi bir şekilde ya da kadın kendini iyi bir şekilde konumlandırdıysa, mesela diyelim ki bir emlakçı ya da bir muhasebeci ya da diyelim ki arabayla alakalı, araba gerçi trafiği daha yüksek olabilir, böyle daha küçük alanları düşünüyorum. Tamam, muhasebeci diyelim. Eğer ki iyi içerikler üretirse kendine yeni müşteriler bulacaktır ve bu müşterilerle beraber geliri daha yüksek olacaktır. YouTube'daki yapılan hatalardan birisi geliri AdSense geliri olarak düşünmek. Oysa ki Türkiye'de gelirin en büyük çoğunluğu sponsorlardan ve aynı zamanda ise bu tarz işbirlikteliklerinden geliyor. Doğal olarak da bu şekilde düşünerek bir planlama yapmakta fayda var. Ve aynı zamanda ise YouTube sizin işiniz olmasın. YouTube benim işim olacak diye bu işe girmeyin. İşinizi YouTube'a taşıyın. İşinizi YouTube aracılığıyla büyütün. Doğru olan kesinlikle ama kesinlikle bu ve bunu tavsiye ederim. Ve zaten kendinizi buna alıştırırsanız YouTube bir platform. Bugün var, yarın yok. Ama bu şekilde içerik üretmeyi öğrenirseniz yarın bir gün başka bir platform olduğu zaman da yine ayakta kalacaksınız. Yine o niş kitlenize ulaşabileceksiniz. Doğal olarak bu şekilde düşünmekte kesinlikle fayda var. Türkiye'deki AdSense gelirlerinin düşüklüğüyle alakalı şöyle bir gerçek örneği vereyim. Mesela benim YouTube kanalım, ben İngilizce içerik üretseydim aynı izlenmelerle yurt dışında 10 kat daha fazla gelir elde edebilecektim. Bunu kendi kanalımdan ve benzer bir kanalda biliyorum. Birebir gördüğüm için bunu söyleyeyim. Benim 10 katım kadar gelir elde edebiliyor. Yani tabii ki bu gelirin bu kadar düşük olmasının pek çok nedeni var. Dolar vesaire. Bunlara detaylı bir şekilde değinmeyeyim ama Türkiye'de dediğim gibi AdSense gelirleri çok ama çok düşük. Bunu bilmekte fayda var ve bence gelir odaklı bir şekilde YouTube'a başlamayın. Tutkulu olduğunuz, sevdiğiniz işi yapın. Gelir zaten bir süre sonra siz bu alanda büyüdükçe, geliştikçe kendiliğinden gelecektir. Ortaya kaliteli, iyi bir şey, iyi bir ürün koyduğunuz zaman devamı gelir. Ama gelir odaklı düşünürseniz ortaya kaliteli iş koyamazsınız. Ve bunun örneklerini de görüyoruz. Bir diğer madde ise etkileşim. Bu benim YouTube <laughs> maceramda yapmadığım bir şey. Kanalımın bu kadar niş bir alanda bu kadar sürede büyümesinin nedeni de aslında bu. Hiçbir ortak iş birlikteliği yapmadım. Şu şekilde başka YouTuber'lardan tanıdığınız varsa, bu tarz kendi kitlesi olan kişiler bir arkadaşınız, çevreniz olur.
Onlarla ortak işler yapın. Bunun katkısını göreceksiniz. Bu tarz işbirliktelikleri uzun vadede çok büyük artılar kazandıracaktır. Kesinlikle bunlar olumsuz şeyler değil. Her zaman işbirlikteliği yapmanızı tavsiye ediyorum. Böylece her iki taraf için de güzel bir etkileşim sağlayacaktır. Ekipmana takılıp planlarınızı ertelemeyin. Evet, kaliteli video çekmek önemli ama kalite zamanla beraber oluşuyor. Doğal olarak da atıyorum ki profesyonel kameranız yoktur. Hiç önemli değil. Telefonunuz ile video çekmeye hemen başlayın. Pek çok kişi şu şekilde düşünüyor. İşte şu mikrofonu da alayım da YouTube'a başlayayım. Şu kamerayı da alayım da şu odaya arka planı yapayım. İşte şunu da alayım da başlayayım diyerek sürekli bu işi erteliyor. Bunu yapmayın. Çünkü zaten aldığınız ürün başlangıçta doğru olmayabilir ve nelere ihtiyacınız olduğunu video ürettikçe daha iyi bir şekilde tespit edebiliyorsunuz. Doğal olarak da daha doğru kararlar alabiliyorsunuz. Evet, imkanınız varsa faydalanın, güzel ekipmanları alın ama benim ekipmanım yok diye video başlamayı ertelemeyin. Aksine bu süreci kendinizi geliştirmek için de harcayabilirsiniz. Yani kamera karşısına alışık değilseniz küçük küçük telefonla videolar çekmeye başlayın. Bunları editleyin ve paylaşmaya başlayın. Ertelemeyin, hemen başlayın. Bu arada sizlere kaliteli ve faydalı içerikler üretmek için çalışıyorum. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın. Geri dönüşleriniz benim için çok ama çok önemli. Aynı zamanda ise video düzenlemeyi mutlaka ama mutlaka öğrenin. Videoları daha çekici, daha kaliteli hale getirecek, çeşitli hataları kırparak yok edeceğiniz bir şekilde en azından temel düzeyde de olsa video düzenlemeyi bilmeniz gerekiyor. Bunun için de çeşitli yine videolar var. Bu videolardan yararlanabilirsiniz. Benim de yayınlamış olduğum eğitim seti var. Bunu da ayrıca yine Udemy üzerinden yayınlamış olduğum eğitim setiydi. Ona da bakabilirsiniz. Olayın özetinde evet yavaş bir süreç ama doğru adımlar atarsanız, şu an size söylediğim şeyleri ve aynı zamanda sizler de kendinize ekstra bilgi alırsanız, ben YouTube'da başarılı olduysam emin olun ki sizler de başarılı olabilirsiniz. En azından buradaki başarı ölçütünüz abone ise aboneye ulaşabilirsiniz. Ama hedefiniz bu olmasın. Dediğim gibi doğru strateji belirleyerek adım atın ve tutkulu olduğunuz işi yapın. Bunu yaptığınız zaman mükemmel bir şekilde devamı gelecektir. Aslında söylenebilecek daha bir sürü şey var. Burada saatlerce bu konu üzerine konuşabiliriz. Belki bir canlı yayında yaparız önümüzdeki süreçte. Eğer ki bu tarz videoların devamı gelsin diyorsan da yorumlara desteğini bekliyorum ve gerçekçi olalım. Biz marketin neresinde kendimizi konumlandırıyoruz? Bunu unutmayalım. Marketin gişenin yanında değilsek biz çok fazla izlenmeyeceğiz. Bizi geçerken almayacaklar. Kuytu köşelerdeki içerikleri üretiyorsak doğal olarak da sizin içeriğiniz marketin neresinde? Bunu fark edin ve ona göre bir beklentiniz olsun gerçekçi bir şekilde. Eğer ki şimdi ben burada muhasebeyle alakalı bir video paylaşıp milyonlar izlenmeyi bekliyorsam bu bir yanlıştır. Ama eğlenceli içerik üretiyorsam ve Çok çok az izleniyorsa bunda da problem vardır. Doğal olarak da bunun dengesini ve çıkarımını yapmanızda fayda var. Öyleyse umarım ki video sizler için faydalı olmuştur. Destek olmak adına beğenmeyi unutmayın. Eğitim setlerini dediğim gibi mehmetuzum.com'da indirimli bir şekilde bulacaksınız. Bakmanızı tavsiye ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.